Çerçevelerde başlıyoruz. Şu şekilde biz ilaç getirttik. Bunlar kavak ağacından yapılmış olan özel yapılmış çerçeveler. Şöyle plastik bidonun içerisine koyuyoruz bunları. Kavak ağacı yumuşak olduğundan dolayı dökeceğimiz ilacı emiyorlar. Şu kutunun içerisinde özel hazırlanmış doğal bir ilaç var. Şimdi gaz yağı kokusu var. Biliyorsunuz daha önceleri gaz yağı e, sonuçta varroa'da bir bit olduğundan dolayı bu tür kokuları sevmiyor. Bunları arılara dokunmuyor hiçbir şekilde. Çünkü dediğim dört beş senedir kullanıyoruz. Gayet güzel bir ilaç. Bununla ilgili zaten videoları mevcut. Şimdi bunun hazırlanışını yapacağız. Şimdi ustama danışacağım. Bunun içerisine döktüğünüz zaman kaç gün kalacak burada bu?
Bu da istediği kadar kalabilir.
Yani maksimum ne kadar kalıyor şimdi?
Şimdi bu on on beş gün kaldığı zaman bu kullanma haz-, şeyine hazır olur. Ondan sonra ne kadar kalırsa kalsın, hiç şey olmaz. Bozulmaz yani.
Şimdi ilacı içeriye dökmeye başlıyoruz. Normalde şu anda hava soğuk ama evin içerisi kaloriferli olduğundan dolayı büyük ihtimalle bu sıcak ısınacaktır. Bunun içerisinde dört beş gün falan bekletiyoruz. Zaten bunun içerisinde sürekli olarak kalacak ama sıcak havalarda bunu dört beş gün beklettikten sonra arılara veriyorduk. Şu anda bir aylık bir süremiz olduğundan dolayı acelemiz yok. Bunun üzerine kapattıktan sonra e, yaklaşık olarak iki günde bir bunu döndüreceğiz. Çevireceğiz, yani şöyle yatay yatırdıktan sonra çevireceğiz ve ilaçlarımız tüm ağaçların bu ilacı emecek. Bundan sonra da arılarımıza bu ilacı veriyoruz. Şöyle bir e, çerçeve başına birer tane veriyoruz bunları. Yani şöyle söyleyeyim, pardon. Çerçeve, yani beş çerçeve bir tane veriyoruz. on çerçeve ar- arıya, on çerçeve arası kalabalık arıya da ikişer tane veriyoruz. Bu şekilde bir ilaç bu. Şu anda bunu yan yatırdık. Yan yatırıp yaklaşık olarak dediğim gibi böyle iki gün bekleyecek. Daha sonra bunları döndüreceğiz. Eğer tedarik etmek isterseniz kanalımdaki diğer videomda bunun e, videosu mevcuttur. Orada telefon numarasını size verebilirim. Cengiz Bey ile görüşebilirsiniz. Ben kendisinden gerekli olan izinleri almıştım. Yani ona rahatlıkla telefon açıp bu ilacı tedarik edebilirsiniz. Ben kullanıyorum. Gayet memnunum. Güzel de bir e, etrafımdaki arkadaşları da alıştırdım. Onlar da onlardan tedarik edip bu ilacı kullanıyorlar. E, doğal bir ilaç olduğundan dolayı bunu biz bal döneminde de kullanıyoruz. Yani her dönem bunu mümkün olduğunca kullanıyorum. Yalnızca yirmi bir gün kullandıktan sonra e, şöyle bir on beş yirmi gün ara veriyoruz. Tekrardan başlıyoruz.
Sonbahar dönemi içinde ayrıyeten getirteceğiz. Bunlar yaklaşık olarak arkadaşlar şu anki maliyeti bir buçuk iki lira arası. Çok ucuz bir maliyeti var. Fakat bu şekilde alıp da ticari olarak on liraya satanlar da var. Ee, yani on lira vermemek istiyorsanız e, videonun altında yorumlardan bana telefon numarası isterseniz ben diğer e, linkteki telefon numarasını size bırakırım. Gerekli olan yere telefon açarsınız ve size detaylı olarak bilgi verirler. Oradan varroa ilacınızı nasıl tedarik edeceğinize dair bilgiler alırsınız. Varroa ilacımızdan sonra keklerimiz de şu an hazır. Kısmet olursa havaların ısındığı zamanlarda cemreleri düştüğünde Şubat ayı bakımlarımıza başlıyoruz. İnşallah sizlere de hayırlı sezonlar diliyorum. Hepinize hoşça kalın. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerlerimize olsun.